Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlere actları bitirdim, ne yapacağım temalı bir video hazırladım. Bu videoda arkadaşlar neleri göstereceğim? Actları bitiren arkadaşların hani daha sonra neleri yapması gerekiyor? Actları bitirince ilk yapmanız gereken 5-6 tane madde halinde bunları anlatacağım sizlere. Umarım yardımı dokunur. Şimdi geçelim videomuza. Campaign bitirmek ne oluyor abi? Geldiniz Act 1'den Act 10'a kadar yaptınız. Act 10'da en son gittiğiniz Kitava'yı kestiniz. Kitava'yı da öldürdünüz. Sonra Actlar bitiyor. Oyun bitiyor mu peki? Hayır. Oyun aslında yeni başlıyor. Bizim Path of Exile'da en sevdiğimiz kısım zaten şimdi daha yeni başlıyor. Bu kısmı şimdi geçiyorsunuz. Şimdi olay şu. İlk başta bitirdiğinizde yapmanız gereken ilk işlem şu. Direkt slash passives yazıyorsunuz abi. Burada yukarı çıkardığınızda 24 pasif skill point almanız gerekiyor. Bu zamana kadar actlarda karşılaştığınızda görevler olacak. Bu görevlerden 24 tanesini yapmanız gerekiyor. Burada eğer 1 ve 2 yazıyorsa %100 yapmışsınız demektir. Eğer 0 yazıyorsa burada 0 yazan görev neredeyse o görevi gidip yapmanız gerekiyor. Akabinde 24 tane point almış oluyorsunuz burada. Act 10'da Kitava'yı kestikten sonra bir sıkıntı var. Ne oluyor? Resistlerimiz bayağı bir düşüyor. Bu resistleri tekrardan toparlamalıyız. 75 yapmalıyız. Bu oyunda resistleri caplemek çok önemli. Diğer oyunlara nazaran bu oyunda Fire, Cold, Lightning resistiniz %175 olmalı. Bu işin şöyle lamıcımı yok. 75 olacak abi. Bunun için en güzel taktiklerden biri de Lani'den vesaire gördüğünüz itemleri alın abi. Ringler vesaire olabilir. Veya Veilum'dan gördüğünüz itemleri alın abi. 4 link, 5 link olabilir. Veya yerden herhangi item düşürürseniz böyle bunları abi düşürdüğünüz esansları atın. Burada genelde gördüğünüz gibi 2-3 resistli olan itemler çok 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 değerli oluyor. Bu gibi itemler düştüğünde abi tertemiz resist de gelirse buralardan bu size çok değerli olacak. Çünkü bu şekilde bir resisti halletmemiz lazım. Peki ikinci olayımız ne esans dışında? Crafting Bench'ten o kalan bütün itemlerin resistlerine bir göz atın abi. Suffix boşluğunuz varsa bir itemde biliyorsunuz 3 suffix olması lazım. Suffix boşluğunuz varsa bunun gibi sizin neye hangi resiste ihtiyacınız varsa gelin abi transmute'le veya bir alchemy ile buna o resisti atın. Bu size hayat kurtaracak bir olay oluyor. Haberiniz olsun. Bu tarz şeyleri yapın. Herhangi bir şekilde suffix açığı varsa.
Çünkü resistlerinizi 75 yapmak en önemli şeylerden bir tanesi. Diğer önemli olaylardan bir tanesi de bu. Map'lerde girdiğinizde bleed olayı çok can sıkıcı oluyor. Bu yüzden de herhangi bir şekilde bir life flask'a, bu life flask'a yapmayı ihmal etmeyin. Gelin abi bunu alteration atın. Suffix'i boş olana kadar. Yani sadece prefix olacak ve suffix'i boş olacak. Ve yanına Granite Flask, Jade Flask da alın abi. Böyle Divine Flask'ını koyduktan sonra burada gelin Sealing Craft'ını atın abi. Mod Life or Mana Flask var ya. Burada Sealing Craft'ını atın. Bu size ne sağlayacak abi? Bu size Bleeding koyacak abi Flask'a. Bu çok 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 önemli. Map'lere ilk gireceğinizde bunu yapmaya özen gösterin. Çünkü map'lerde hayvan gibi bleed atacaklar yaratıklar. Bu sizi koruyacak. Ardından diğer şeylerden bir tane, en önemli şeylerden bir tanesi de Granite ve Jade Flask base flat bir evasion flat armor verdiği için early'de çok güzel oluyor. Yani map'lerin başlarında çok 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 güzel oluyor bunlar. Bu yüzden de bunları da kullanmaktan çekinmeyin ve bunları kullanın yani. Poison, Shock, Freeze. Özellikle Freeze ekleyebilirsiniz. Freeze'i buna eklemeniz çok güzel olur. Direkt Einhar'a gelip buradan Flask'ınıza ekleyebilirsiniz. Direkt buradan Einhar'a gelip buradan ekleme yapabilirsiniz. Bu leveling'de de Einhar'ları yapmaya özen gösterin bu yüzden. Burada herhangi bir şekilde Ignite ekleyebilirsiniz. Yani bu üç flask'ı kesinlikle kullanın. Jade Flask, Granite Flask ve Divine Flask, Life Flask. Şimdi bizim map dediğimiz bir olay var. Map dediğimiz sistemler böyle sistemler. Bunkered Map mesela burada Palace Map vesaire, Ghetto Map. Bu map'ler ne? Normal Diablo'daki dungeonlar gibi düşünebilirsiniz. İçine giriyorsunuz, yaratıkları kesiyorsunuz, boss kesiyorsunuz, çıkıyorsunuz. Bu tarz bir mekanik. Fakat bu map'lerin complete'leri var. İlk complete Atlas Map Complete, yani map'i yaptım mı yapmadım mı Bunkered map'ini. Bir dünya map var çünkü içeride. İkinci olayı ise bonus objective. Bu da o kuralı yerine getirdim mi? Hangi kuralı? Arkadaşım beyaz maplerde, sarı map'ler ve kırmızı map'ler diye 3 çeşit map'imiz var şu anlık. Beyaz maplerde yapman için bunu altı şey Transmutation atman lazım. Transmutation attığında bunlar artık mavi map oluyor. Ve bu mavi şekilde bu map'i yaparsan da bonus objektifini tamamlıyorsun. Sarı maplerde ise Alchemy atman gerekiyor. Orb of Alchemy atarak bunu sarı yapıyorsun. Sarı bir şekilde tamamladığında da bonus objektifini tamamlamış oluyorsun.
Ghetto map'i ise, yani kırmızı tier 11'den tier 16'ya kadar olan maplerde ise şöyle bir şey yapıyorsun. Hem alchemy atıyorsun hem de üstüne vaal atman gerekiyor. Bu sefer de corrupt oluyor item. Bu sayede de bunun bonus objektifini yapabiliyorsun bu map'i complete ettiğinde. Atlas G'ye bastığınızda ise Atlas böyle açılıyor. Bu Atlas'ta arkadaşım buralardan sadece size komple gözükmeyecek tabi. Burası beyaz olacak komple, gri olacak. Burası arkadaşım buralardan başlıyorsun. Bunlar Void Stone'lar takılı değilken bunlar tier 1 map'ler olarak gözüküyor. <clears throat> Ardından bunların bonus objektifini tamamladığınızda da Atlas Skill Point oluyor. O da CTRL G ile açılıyor. Buradan Atlas Skill Point'ten ise herhangi bir map'in complete'ini, yani bonus objektifini aldığınızda her bonus objektifte bir point kazanıyorsunuz. Buradan da pointlerinizi istediğiniz gibi verebiliyorsunuz. Peki bu Atlas Pasif Point ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Herhangi bir şekilde istediğin bir content varsa o content'i istediğin gibi puanını ver ve o content'i yap. Mesela efendime söyle, ben ultimatum yapmak istiyorum. Hop, ultimatumla ilgili contentlere vererek, burada da gördüğün ultimatum gibi contentlere vererek değişik ultimatumu bonuslamış oluyorum ve bu sayede daha iyi lootlar almış oluyorum ultimatumla alakalı. Örnek olarak bunu söyleyebiliriz. Peki genel olarak neye vermeniz gerekiyor? Onların hepsinin için ayrı bir video yapacağım. İlk başta nelere vermeniz gerekiyor? Lig başında nelere vermeniz gerekiyor? Bu gibi detaylar için takipte kalın. Ama genel olarak yani biz oyuncular olarak ne yapmak istiyorsak, atıyorum Harvest mi yapmak istiyoruz? Harvest için Harvest puanlarına veriyoruz. Ama genel itibariyle her strateji için ayrı ağaçlar kullanıyoruz. Peki bu bonus objektifleri kolay almanın yolları nedir? Hani bu her map çünkü bulamayabiliyorsunuz. Bu mapleri rahatlıkla toplamanın, elde edilebilecek olmanın kolay yolları var tabii ki de. İlk yolumuz şu. 3 map'i sattığınızda arkadaşım, aynı 3 map'i sattığınızda, 3'ü de Bonkrit map'i, aynı 3 map sattığınızda bir üst tier map veriyor bize. Yani burası map tier 1 fakat map tier 2 veriyor. Şöyle bir durum var ama. Her map'in kendine özel ID'si var arkadaşım. Bu map'in kendi özel ID'si var. Bu map'in kendi özel ID'si var. Bu map'in kendi özel ID'si var. Bu yüzden de her kendine özel ID'de her ayrı kombinasyonda ayrı bir map veriyor. Bunun için Bonkrit mesela 5 tane Bonkrit var ya, her birini deneyebilirsiniz. Farklı map'ler verecek. Mesela laboratuvar. En alttakini çıkardım. Bunu koydum. Gördüğün gibi Forking River map'ini verdi. O da tier 2. En alttakini çıkardım. Bunu koydum. Gördüğünüz gibi Infested Valley verdi. Veya ortadakini çıkardım. Bunu koydum. Field map'ini verdi. Veya üsttekini çıkardım. Bunu koydum. Infested Valley. Bu şekilde farklı map'leri de farklı ID'li map'leri koyarak satışa bu şekilde elde edebilirsiniz. Diğer bir olay ise şu.
Kiraç'tan direkt map satın alabilirsiniz. Buradan direkt yapmadığınız, hani alt tuşuna basarak mapleri kontrol edip yapmadığınız mapleri takır takır alabilirsiniz. Diğer olayımız ise şu. Map Device'a basıp buradan Kiracın olduğu kısma tıkladığınızda ayrı mapler var burada. Kiracın görevleri var. Kiraç missionları. Bu missionlar ise her bir map tamamladığınızda belli bir şansla Kiraç mission elde edebiliyorsunuz. Ya da günde bir tane alabiliyorsunuz. Buradan herhangi bir map'i yaptığınızda Kiraç'ın verdiği maplerde değişiyor. Ondan dolayı her bir Kiraç mission'ından sonra buraya gelip bir kontrol etmekte fayda var. Çok pahalı itemleri çok ucuza bazen verebiliyor. Tabi şansa da bağlı. Dördüncü olay olarak son olayımız ise şu. Herhangi maplere yerden düşen Orb of Horizon'larla, yani bir currency bu. Bu currency'lerle map'leri değiştirebilirsiniz. Farklı map'ler elde edebilirsiniz. Palace, Promenade, Ticket, Promenade, Palace gibi gibi gibi. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydası olmuştur. Actları bitirdim. Ne yapacağım rehberi çekmiş oldum. Diğer rehber önerileriniz varsa arkadaşlar, abi şunu anlatsan daha iyi olur, bunu anlatsan da olur falan gibi önerileriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bu tarz rehber videoların devamının gelmesini istiyorsanız da beğenip abone olup yorum yapın. Teşekkürler. Desteğiniz benim için çok değerli.